Büyük bina yapıldı. Ne bileyim, artık öyle büyük bir marketlere şansımıza hiçbir yerde yok.
Evet, Özkaraoğlan motor çalışmalarına devam ediyor. Ferhat Usta 150'lik skuturu sökmüş bulunmakta. Ve şu anda motorun içine devam ediyor. Ferhat Usta, kolay gelsin.
Sağ ol, var ol.
Evet, 150'lik scooter. Contalarını patlatmış. Arkadaşlar biraz fazla yağ koydukları için ara blok contaları, silindir üst kapak contası, alt contası, marş dinamosunun o-ringi gitmiş bulunmaktadır. Özkaraoğlan motor halka hizmette sınır tanımayıp 7/24 yol yardımıyla sürekli yollarda. Ferhat Bey şu anda yoğun bakım ünitemizde çalışmaya devam ediyor. Yeni lastik çeşitlerimiz gelmiştir. Elimizde Bisan Lifan ön grenaj, alt davlumbaz bulunmaktadır. Castrol yağlarımız. Agality'nin ön far grenajı, RS'nin ön far grenajı mevcuttur.